Beni vuracaklar aşkım.
Hayır, olamaz. Seni kim vuruyorlar? Ben vuruyorum.
Her kuru kere tavuk mu vuruyorum?
Sen de kimsin? Ben Melemisto'nun torunlarından Sapık Alto.
Tereren tereren teren. Hacı Faik peynirlerinin sunduğu Melemisto'nun torunları reklamlardan sonra devam edecek.
Evet değerli seyirciler, şimdi reklamlar.
Kola Kurda yeni içeceğiniz. Sıcaktan bezdiğim zamanlarda açıyorum bir tane Kola Kurda, içiyorum, içiyorum, kendime geliyorum. Şimdi size bir lezzet testi yapıyoruz. Bir tarafta Kola Kurda, bir tarafta Kola Turka. Alıyorum iki bardak, koyuyorum masanın üstünde. Bir bardağa Kola Kurda koyuyorum, diğerine Kola Turka koyuyorum. Farkı hemen görüyoruz. Bakın Kola Turka nasıl da hemen kabardı. Kola Kurda'dan bir yudum alıyoruz. Kürtçe nefes alıyoruz. Derince bir şekilde Kürtçe nefes veriyoruz. Kola Turka ise halen kabarık.
Cemidi bo cemidi, Kola Kurda cemidi, of cemidi bo cemidi, ava kurda cemidi.
Melemisto tavukları. Evimizde her daim berencin üstünde melemisto tavuklarının butu ve memikleri duruyor. Sabah kahvaltılarını melemisto tavuklarının yumurtasıyla yapıyorum. Ve tüm güne zinde başlıyorum. Şimdi bir test yapalım. Bir elimde melemisto tavuğu, bir elimde mudurnu tavuğu. Şimdi ikisine de cimcik atıp çıkan sesleri kontrol edelim. Melemisto tavuğunu cimcikliyorum. Kurban olayım sesine. Şimdi ise mudurnu tavuğunu çimcikliyorum. Götür bu çiğ tavuğu, köpekler yesin. Gördünüz mü melemisto tavuklarını? Hepiniz bundan yiyin bundan sonra.
Cu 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 mereşka mele misto veyde du kerem kele vere ser birinci vi cu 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 mereşka mele misto veyde du kerem keve sere ver birinci.